Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bal sağımına başlıyorum. Hafif yağmur durdu ve e, videoyu bu şekilde ayarladım ama kesiliyor, o yüzden elime alıp deneyeceğim. Size daha kolay fayda sağlayabilmek için arıyı aşağıya, dumanla birlikte aşağıya doğru attım ve önce yapacağım şey, alttan başlıyorum, kuluçkayı aşağıya ayarlayıp daha sonra e, ballı çerçeveleri alıp alta kuluçkalığı sıkıştıracağım arkadaşlar. Evet, buradan görüyoruz arkadaşlar, en sağdaki çerçeveyi dahi yarım kabarmış verdiğimizi dahi kabartmış ama herhangi bir e, başka bir durum yok. Yumurta atma durumu yok. Bunu kenara alıyorum. Diğer diğer çerçevelere bakıp, evet, full bal, bunu alacağım arkadaşlar. Bu şekilde sırlı bal ya da full bal olan duvar çerçevelerini ve e, ballı çerçeveleri alacağım. Arıyı aşağıya sıkıştıracağım arkadaşlar. Daha sonra e, varroa mücadelesi için geleceğiz ve arıyı yavru durumuna göre arıyı e, eşitleyeceğim diğer kovanla birlikte. E, ona göre de eğer yedi çerçeve ve üstünde ise arıyı böleceğiz. Eğer yedi çerçeve altında yavrusu varsa arıyı bölmeyeceğiz. Durum bu şekilde arkadaşlar. E, bunları bu şekilde ayarladıktan sonra devam edeceğiz. Aynı zamanda arı kuşları da tepemizde. Evet, bu da ballı.
Bakalım kaç çerçeve yavru çıkacak. Evet, bu da full ballı. Aynı zamanda polenli bu. Yavaş yavaş aşağıya doğru meme dikmeye de başlamış. Evet. Bu da full ballı polenli ve okka gibi poleni var. Bu perga sağılmalık. Tam sağılacak bir perga. Şimdi arkadaşlar açık ve kapalı yavrular. Yavru bir. Buraya bakalım ne var. Bu esnada ana arıyı bakalım görebilecek miyiz? Bir yok buralarda. Hafif oğul memeleri var ama bunların bir önemi yok. Neden? Çünkü açık ve kapalı yavru var. Aynı zamanda günlük var. Günlükleri gördüm. Ana arıdan endişe etmiyorum o yüzden. Evet, burada ikinci çerçeve yavru. Aynı zamanda erkekler hala var. Bakın e, erkekler önemli. Demek ki meradan polen gelişi devam ediyor. Erkekleri kestiyse merada polen gelişi yok demektir. E, bu sevindirici durum benim için. Allah Subhanallah. Ve buraya bakalım. Evet, burası da kapalılar da var. E, çıkmış olan aynı zamanda günlükler var. Bu da yavrulu çerçeve. Bunu da bırakıyorum. üç yavru oldu.
Bakalım burada ne yapmış arı? Evet, yavaş yavaş oğul memelerini dikmiş. Ee, içleri boş mu? Ee, boş. Çanaklar bunlar. Boş çanaklar. Ve bakıyorum. Burası full erkek. Ve herhangi bir e, aşağı tarafta başka bir yavru göremiyorum. Full erkek çerçevesi ve çanak çerçeve olduğu için bunu da alıyorum. Neden? Çünkü bunun kovanda durmasına bir gerek yok. Zaten bakın alt kısımda arı yavaş yavaş işsiz kalmış ve aşağıya mum örme salkımı dediğimiz dinlenmeye geçmiş arı. on iki on sekiz günlük arılar orada dinleniyor mum öremedikleri için. Dolayısıyla kovan içinde de bir işe yaramıyorlar. Bu çerçevede full sağımı alacağız. Şu çanakların olduğu yerler arkadaşlar, biz bunu ortaya bile koysak, yani boş bile olsa ortaya bile koysak ya da başka bir kovana aktarsak bile yine oraya çanak yapacaklar. Dolayısıyla o çerçevenin o çerçeveye bir kere çanak yapmaya başladılar mı bir daha onun geri dönüşü yok arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Evet, burası da full duvar çerçevesi bal yapmış. Bunu da sağım için alıyorum. üç çerçeve yavru alt katta, üst kata bakacağız. Şimdi gelelim buraya. Burada bir kek vermiştim. Bu polenli ballı kek. Destek destek keki yani. Polenli ballı kek. Daha önce bizim yaptığımız, görüyorsunuz arkadaşlar, full katı ve bakın ve buradan bir düzen yapalım. Bakalım burada ne yapacağız? Burada ne var ne yok.
Evet, bak bak Emice. iki bin yirmi bir yazısını görebiliyor musun? Bu senin çerçeven. Bana verdiğin arının çerçevesi arkadaşlar. Önlü arkalı full, full açık bal. Bunlar su değil ya da şurup değil. Bunlar komple bal, katı bal. Bunları sağacağız arkadaşlar. Aynı zamanda burada da bir çanak var. Yani beni daralt diyor. Ve arı aşağı doğru çekilmiş. Şimdi bakalım. Bunlar da hep açık bal. Evet, açık bal arkadaşlar. Önlü arkalı. Sırlamamış. Zaten koyu olduğu için alacağız. Bunları sağacağız. Evet, biraz sırlamış. Bir kısmını sırlamış, bir kısmı açık bal. Sağma. Yine açık bal ve e, biraz sırlı bal. Bu da sağma. Ağustos. Bal Ağustos dönemini gördükten sonra zaten geç sağım yapmamızın avantajı bu. Eğer Ağustos'u, o sıcakları atlattıysa arı, e, bu kovanda bal sırlanmamış olsa bile yeterli suyunu ısıt, e, suyunu yeterince e, uçurmuş oluyor. Dolayısıyla Ee, bizim tekrar su uçurmaya ihtiyacımız kalmıyor ya da balı ısıtmaya ihtiyacımız kalmıyor. Direkt doğal bal olarak satabiliyoruz ve aynı zamanda tüketebiliyoruz. Ve önlü arkalı biraz sırlı, diğeri açık bal. Arkadaşlar hatırlalım, hatırlatayım, bu katlı birleştirdiğimiz kovandı. Önlü arkalı full açık bal arkadaşlar. Önlü arkalı full açık bal. Evet arkadaşlar, bu da önlü arkalı full açık bal. Ve arkadaşlar tam on altı çerçeve bal aldım bu kovandan ve üç çerçeve yavrusu var. Bu kovanı bölemeyiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunları sağacağız. Sağdıktan sonra getirip tekrar kovana birleştireceğiz. Ee, on çerçeveye tamamlayacağız. Tamamlatacağız ki bu kovan e, tekrar yavru yapsın. Çünkü bu peteklere ihtiyacı var. Şimdi ben bunları sağıma götüreceğim için buraya daha önce yarım kabarmış vermiştim arıya. Çatlaklarını düzeltmişti. Onları kovana vereceğim ki arı oraya devam etsin ve hemen polenli ballı kekini vereceğim e, ve şurubunu takviye edeceğim ki e, arı açlıktan kırılmasın. Eğer bu vaziyette besleme yapmazsam arı açlıktan kırılır arkadaşlar. Bereketli olsun. Özellikle polenli ballı kekini üste verdim ki, yani buzdolabı poşetiyle vermedim ki bütün arılar faydalansın ve bu yağmurlarda açlıktan ölmesin, tarlacıyı kırmasın, tarlacı arıları kırmasın. Bu kovanı böyle kışlatacağız. Şurubunu da içine koyacağım aynı zamanda. Şurup takviyesi de yapacağım. Yaklaşık bir buçuk, bir, iki, üç litre de şurup beslemesi yapacağım şu anda. Anladığım kadarıyla çok bal alanların bel fıtığı oluyor arkadaşlar.